Merhaba dostlar. Direkt konuya geliyorum. Kızım Şila 65. gün sabah saatlerinde yanıma gelerek bu şekilde sancı çektiğini, sancılandığını gösterdi bana. Daha doğrusu her sabah geliyordu fakat bu sabah bir farklılık olduğunu ben hissetmiştim. Gördüğünüz gibi burada kasılmaları devam ediyor. Bu süreç yaklaşık 1-2 saat kadar sürdü. Yani kedinizin 60. günden sonra her an doğum yapması çok normal. Sancı süremizden sonra bebişler aslında ard arda geliyor. Görmüş olduğunuz gibi burada 3. bebişimiz çok ani bir şekilde geldi. Aslında en olması gereken şekilde gelen oydu. Düz bir şekilde geldi. Bununla ilgili detaylı bir video çekmiş olduğum için buraları kısa kısa gösterdim. Yani doğum sürecine ilgili bir video paylaşmıştım. Kanalımda mevcut. Son bebişimiz yaklaşık 1-1,5 saat sonra doğduğu için biraz zorladı, yordu kızımı. Ve zaten gördüğünüz gibi biraz hareketsiz yatıyor. Ben de elimle müdahale ediyorum. İlk doğdukları saatler bunlar, görüyorsunuz minicik hepsi. Burada ise doğduktan 3 gün sonrası ve inanılmaz hareketliler gördüğünüz gibi. Biz bebişleri yatak odamızda gardırobun en alt kısmını boşalttığımız bir yere aldık. Üstü kapalı bir yer olmasını istedik ki ondan dolayı. Burada bir haftalık. Normalde benim izlediğim bütün videolarda işte bebişler bir haftada gözlerini açıyor vesaire diyorlardı ama bizim bebeklerimiz 15. gün hemen hemen hepsi açmıştı gözlerini. Görüyorsunuz burada 15, 16, 17. gün bile olabilir. Yani gözleri tamamen açılmış vaziyetteydi. Bir haftadan daha uzun bir süre sürüyor yani bu gözlerin açılması. Daha da hareketlenmişlerdi. Kuzucuğum tatlılığına bakın şunun. Daha sonra hani böyle biraz hareketlenmeye başladıktan sonra salonda bir köşeye aldık bebişleri ve üzerine bir yine böyle örtüyle örttük. Hani sen güvenli bir ortam oluşturmak için annemiz yoksa bağırıyordu. İzin vermiyordu yani.
Ve daha sonraki süreçte burada bir aylık olmasına 2 gün var. Yürümelerini tam tamamlayamamışlar. Evet, yürüyorlardı bakın. En soldaki bebiş yürüyordu. Ama böyle hani daha sendeleyerek, hani yürüyebilecek kadar koşma vesaire yoktu. Daha bacakları açık yürüyorlardı. Birinci ayın 2 gün dolmasına kala. Ve gelelim çiş eğitimine. Bu kısım aslında gerçekten doğaçlamayla ilerledi. Bebişlerin oyun alanına yakın bir yerde böyle bir kum koymuştum ben. Çünkü birkaç kaza yaşadık ufak tefek. Kumu bulamadılar. Ben de o yüzden yakın bir yere koydum olduklarını. İlk başta kumu yiyerek başlıyorlar. Yani koklamak istiyorlar ama yiyorlar, yani ağızlarına alıyor. Ben birkaç kez temizlemek zorunda kaldım. Yani takip ettim. En son doğan bebişimiz ilk çişini yapan bebişlerden birisi aslında. Tadarak, koklayarak, gide gele yavaş yavaş öğreniyorlar bu kısmı. Dediğim gibi içgüdüsel doğaçlama oluyor bu kısımlar. Evet, biz de biraz yardımcı olmuş oluyoruz bu şekilde. Yani içinde çok kez de oynadıkları oldu. Hepsini birden, öyle söyleyeyim sizlere. Peki bu çiş sürecini nasıl geçebiliyoruz? Bir süreden sonra, yani bir ayı doldurduktan sonra anneleri bebişleri pisliğini temizlemeyi bıraktıktan sonra ben mama vermeye başladım. Baby Cat mamaları bulunuyor. Süt ve suyla ıslatarak vermiş oldum. Şu an anneyle birlikte yiyorlar görmüş olduğunuz gibi. Bu mamayı verdikten sonra zaten dışkılarında kaka olabilecek şekilde oldu. Görüyorsunuz artık kocaman oldular. İlk günkü ve bir aydan fazla süre geçtikten sonraki <laughs> emmelerini koymuştum ben buraya. Kocaman oldular. Anne çok güzel baktı onlara. Zaten 4 kardeş oldukları için bizimkiler hiç durmadan şımardılar. <laughs> Onları güzel sahiplerine verene kadarki süreçte gerçekten inanılmaz derecede şımardılar evin içinde. Yani dördü bir araya gelip bir o yana bir bu yana koşuşturuyorlardı. Şu anda sadece bizde bir tanesi kaldı. Diğer üçünü güzel yerlere evlatlık verdik.
Çocuklarımızı sahiplendirdik ve annesiyle oynuyor şu anda o bizimle kalan kedimiz ve kedimizin adı Mistik. Yavrumuzun adı. Tüyü kadar ömrü olsun yavrularımızın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.